Benim yakışıklı, sen tıraş mı oldun bakalım?
Hı hı. Boya da sıktılar.
Ta-
Sakın sakın boya değil Zole.
Tabii ki bu geçici olarak yıkayınca çıkan şeyden. Heveslendiği için babası kırmamış, yakışıklımı götürmüşken. Çok tatlı olmuşsun biliyor musun?
Teyzem bak senin yakışıklı oldum bu Zole.
Teyzesi dur, yan dön kafanı. Sana özel gitti, tıraş oldu benim yakışıklı.
Eksi.
Şöyle yan bak. Öbür tarafa bak. Oo, öbür tarafa, bu tarafa.
Anne.
Aslanım benim, çok tatlı olmuşsun.
Gel gel bana göster.
Görmek teyzene bir de bay bay yap, kapatıyorum.
Gel gel bana göster. Gel gel bana.
Evet, bugün sabahtan işlerimi hallettim. Buzdolabında da şu kalan her şeyi güzel güzel doğradım. Bunlar hiç boşa ziyan olmayacak. Hepsini buzluğa koyacağım. Şöyle salçamı da bu şekilde güzel saklama kabına koydum. Jalapenom vardı şöyle bir kavanoz kadar. Ondan yaptım. Burada da akşam yemeğimiz pişiyor. Yeşil taze fasulye. Bu şekilde hazırlıklara devam.
Yolculuk nereye Hatun?
Yolculuk Giresun'a. Herkese merhabalar. Tabii ki çok mutluyum. Allah senden de razı olsun. Senin sayende tüm sevdiklerime kavuşacağım, Emir'ime kavuşacağım.
Hadi iyisin, yeğenini göreceksin. Emir'e mi daha çok heyecanlanıyorsun, Damla'ya mı?
<laughs> İkisine vallahi, ikisi de aynı.
Hadi bakalım gidelim görelim, her birlikte görelim.
Allah'a emanet olun. Evet, yolculuğa üç çocukla gidiyoruz çünkü limonu tabii ki evde bırakacak değildik. Tatlışımızı da götürüyoruz.
Limon!
Limon bugün şaşkın şaşkın bakıyor etrafa.
Allah'ım. Yazık, bir o tarafa devriliyor, bir o tarafa.
Aynen.
<laughs> Neredeyiz Hatun?
Neredeyiz?
Erzurum'a seksen kilometre ötedeyiz. Şöyle önce kuru dağları bir gösterelim.
Hadi.
Gitgide yeşillenecek. Ne diyorsun Merve? Egea mı Renault mu?
Tabii ki Ege'ye.
<laughs> Yoruyor değil mi bu?
Sen duyma. Aynen aynen.
O, o maşallah. Egea de, deyip geçmeyin arkadaşlar. Seri araba. Buna göre gerçekten çok güzel.
Evet, fırına geldik. Hemen yanında da market var. Alışveriş yapacağız. Rıdvan neredesin? <laughs>
Erzurum'a geldik. Tüm Erzurumlulara buradan çok çok selamlar olsun.
Dadaş diyarı, herkese selam olsun.
Bizi Erzurum'dan takip eden çok kişi var. Herkese selamlar olsun. Güzel kahvaltı yapacağız. Kendimiz yapalım dedik. Mekana gitmeyelim dedik. Kahvaltımızı yaparken de çekim alırız.
Haydi gidelim. Evet, muhteşem bir yerde mola verdik. Özellikle de şöyle kavak ağaçlarına bayılıyorum. O kadar harika ki. Şu an süper esiyor vallahi burası. Limonumuzu da indirdik. Hava alsın. Prensesimiz. Rıdvan da burada. Mangalımızı yakıyor bakalım. Seni yerim seni. Dudu şefem. Aşkım benim aşkım. İşte güzel manzarayla sizlere baş başa bırakayım biraz.
Merhabalar. Erzurum'u geçtik. Merve ile güzel böyle kavak ağaçlarının dibinde bir yer bulduk. Sucuk ekmek yapacağız. Nasıl Merve, beğendin mi burayı?
Buraya bayıldım vallahi, harika. Aynı Sorgun'da da böyle bir yer var.
Aha.
Kavaklar baksana harika esiyor zaten.
Şöyle göstereyim.
Tekrardan merhabalar herkese. Vallahi yolculuğumuz şahane bir şekilde.
Efe'nin keyfine bakın.
Yürü.
Evet.
<laughs> Evet.
Sucuklar nereden?
Çocuklar nereden? Kayseri'den.
Kayseri'den e, sağ olsun bizim görev arkadaşım var. Memlekete gitmişken aldı getirdi bana. Biberlerin de tam senlik.
Vazgeçilmezim ama jalapeno biber. Bu normalde zehir gibi diyor yiyenler. Bana hiç acı gelmiyor.
Aha. Allah Allah.
Ağzım buna da alıştı.
Şu an videoda Merve YouTube'da nasıl çıkacak bilmiyorum. Gözün böyle siyah çıkıyor.
Allah Allah.
<laughs> Enteresan. Çiçek topluyor yavrularım. Zeynep, kene vardır, bu tarafa geç kızım.
Kime topluyorum diyor biliyor musun? Zeynep teyzeme diyor.
Yerim onu ben. Can kızım can.
Nasıl gidiyor?
Sucuklar geliyor, patlıcan oldu.
Evet. Patlıcanı poşete sardım közledikten sonra. Poşete sardıktan sonra kabuğunu soyması çok kolay oluyor.
Mangal teli de getirdim de.
Aynen.
Gerek yok, bunda daha güzel pişer.
Telimiz de var da. Ben ta ben tava <laughs> ben tava almıştım yanıma zaten.
Yağı da kalır. Yağına da banar banar yeriz Merve.
Vallahi çok güzel oluyor.
Kaç tane sucuğun kaldı?
Dur hemen onu da çekeyim.
Nerede bakalım. Şöyle. Tam üç tane sucuğum kaldı. Babamın sayısı.
Varım.
Canım ciğerime buradan selamlar olsun. Prensesim, kime çiçek topluyorsun sen?
Yasemin teyzemin bebeğini.
Yerim seni, Emir'e mi?
Güzel Merve, şeyi de hazırla.
Emir Paşa'mıza.
Mervoş, salatanı da hazırla güzelce.
Tamam.
Güzel bir şekilde yiyelim. Yemekten sonra görüşürüz.
Ellerine sağlık.
Helal hoş olsun.
Bizlere de afiyet olsun.
Güzelce yiyelim, devam edelim.
Kuzucuklarıma da afiyet olsun.
Sucuk var gibi. Baba.
Efendim kuzum.
Ay, evet, toplayalım.
Ayçiçekleri sen topla değil mi? Ekiyorlar kızım. İnsanlar onlardan para kazanıyor. Çoluğuna çocuğuna ekmek götürüyor, biliyor musun? Ha, göz hakkıdır böyle, canın çok çeker. Bir tane alırsın. Sonra ne yaparsın biliyor musun? Onun yerine para bırakırsın. Anladın mı? Bak aşağıda gördün mü? Ayçiçek tarlası var. Ne güzel yerler değil mi Zeynep?
Bunlar. Bir daha.
Şu anda Bayburt'a elli kilometre var. Yolumuza devam ediyoruz. Aşkale'yi geçtik. Aşkale'de babası memurluk yapan bir ablamız vardı. Ona da selam olsun. Evet, Bayburt'a girmiş bulunuyoruz. Ya size bir şey söyleyeyim mi? Linç yiyeceğim ama Yozgat'la yarışır kötülükte, yemin ediyorum var ya.
Sen benim Yozgat'ıma niye laf ediyorsun şimdi?
<laughs> Yozgat bir, Bayburt iki diyeyim ben size. Türkiye'nin en çirkin şehirleri sıralamasına ilk ikiyi koyuyorum.
Vallahi benim için hiç öyle değil. Yozgat sorgunun bir başka benim için.
Ya senin memleketin, her şeyin orada da öyle.
Bir başkadır benim memleketim.
Deden, eben, geçmişin, her şeyin sorgunda.
Aynen öyle.
İnsan bir yeri sevdikleri için sever.
E o zaman niye kötülüyor?
Benlik bir şey yok, benim hiçbir şeyim yok orada.
Ben Adana'yı laf ediyor mu şimdilik?
Adana'nın neyine laf edeceksin? Sen Adana'nın güzelliğini biliyor musun?
Görmedim.
Adana'nın tek neyine laf edersin?
He.
İnsanların sinirli olmasına, bir de sıcağına.
O Allah vergisi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Kayanın dibine ev yapmışlar Merve, şuna bak.
Aynen. Orayı da yakaladım. Bu yollara bayılıyorum vallahi. Yeşillik alanlar gitgide çoğalıyor. Yeşil vadi.
Gümüşhane otuz kilometre.
Şu an Gümüşhane, tüm Gümüşhanelere ve çok çok selamlar.
Gümüşhane'ye, tüm Gümüşhanelilere buradan çok çok selamlarımız olsun. Söyle. Bir daha yap.
Güneşten geçmesem.
Dans ediyor, dans. Et bakalım. Dans et. Hadi Zeynep dans edin beraber. Bir, iki, üç. Halay diyor, hadi bakalım. Can kızım benim.
Yan babacığım benim.
Tatlışım. Sen çok seviyorum.
Baba.
Ha kızı, ha oğlum.
Ben de gözükeyim mi?
Gözüküyorsun.
Sen, sen de seviyorum, tamam, kıskanma.
Trabzon, Torul'dan herkese selamlar olsun.
Tüm Trabzonlu takipçilerimize de buradan selamlar olsun. Fatma abla, senden önce geldik bak.
Vallahi süper değil mi manzara?
Bak.
Ne yapıyorsun?
Böğürtlen topluyorum.
Bakalım.
Geçen geldiğimizde de burada toplamıştık. Şu anda Gümüşhane ile Giresun'un arasındayız. Tüneller bölgesinden çıktık.
Var ya, manzara öyle bir görünüyor ki süper.
En uygun yeri bulduk. Aracımızı park edebileceğimiz. Orada böğürtlenleri topluyoruz. Şunların güzelliğini gel göster.
Aç bir. Oh, efsane, ellerine sağlık.
Vallahi geçen geldiğimizde baldızım sağ olsun böğürtlenli böyle frambo şey yapmıştı. Cheesecake.
Aynen.
Çok güzel olmuştu. Yine aynısından bekliyorum.
<laughs> Araba yok ya, şu karşıyı da çekeyim mi? Sulu yeri çok güzel.
Oraya geçeceğiz.
Tamam. Oo. Bak şu da çok güzel.
Baba, biz neden inmiyoruz?
Hayır, burası çok tehlikeli.
Ben de Melih Koşum özel çekim alıyorum.
Kamera arkası. Gerçekten kamera arkası oldu. <laughs> Oo, şu sis binmiş. Çok güzel.
Bu Efe. Yakışıklı. Nereye bakıyorsun? Senin canını yerim. <laughs> İki Tugay aynı karede.
Hadi oğlum. Dur, poz verelim. Oradan fotoğraf alırım ben. Annene bak.
Evet, biz geldik ve yağmuru yine başladı maşallah.
Şöyle göstereyim.
Bereket yağıyor.
Nasıl yağdığını, cam hemen kapanıyor.
Aynen. Yolumuz ne kadar kaldı kaptan?
seksen kilometre yol var.
Hadi bakalım.
Vallahi bu yağmurda o seksen kilometre iki saatte gideriz gibi.
Evet, biraz mola verdik şu an. Güzel fındıkları sermişler, görüyorsunuz.
Aç oğlum ağzını.
Şuradaki çiçekleri de özellikle bayıldım. Çok az bir yolumuz kaldı. yetmiş kilometre. Şurada da şöyle incirler. Renkleri ne kadar tatlı. Bu çiçek benden hepinize gelsin. Ablalarım. Allah nasip ederse Emir Paşa'ya, ablama kavuşmama çok az kaldı. Tabii ki Meryem'e de. Meryem'im, Damla'm. Allah Allah. Yumurta koymuşlar ağaca. Niye acaba? Yumurta atmışlar. Bir tane de orada var. Enteresan. Şurada da bir tane salyangoz gördüm. Belgesel tadında olsun biraz biliyorum. Karşıya bakar mısın? Mükemmel.
Arkadaş yaz ayında bile yağmura tutulan ben.
Rengine bak. Rabbim ne güzel yaratmış. Galatasaray. Evet, Giresun ayrımına geldik şu an. Buradan sonrası yol daha da keyifli olacak. Çünkü deniz kenarı. Evet, deniz tam karşımızda şu an. İnşallah gözükür. Şu cami çok hoşuma gidiyor bak. Sol taraftaki. Şu an Tirebolu'dayız.
Ben dönerken etrafımda tam tur. <laughs>
Oo.
Tünele bakar mısın artık?
Aynen.
Sarmaşıklardan ne hale gelmiş üstü. Vay be.
Evet, Giresun Kalesi gözüküyor. Giresun'a geldik. Çok çok az bir yolumuz kaldı. Biraz sonra da kavuşma videolarına yine devam ederiz.